Efendim Asya. Yarın yirmi Eylül. Asya önce kahvaltı yapacak. Sonra Babişko ve Asya gri arabaya binecek. Sonra Vala Gedik Ortaokulu'na gidecekler. Asya'nın yeni okulu. Tamam.
Öğreten.
Görüşürüz.
Öğretmen.
Evet. Öğretmeniyle tanışacak Asya. İki tane öğretmeni var. Onlarla tanışacak. Adı Gonca bir tanesinin. Gonca öğretmenle tanışacak. Ve arkadaşlarıyla. Yeni arkadaşlar.
Resim.
Evet, okulda resim yapacak, yapboz yapacak, kitap okuyacak, yazı yazacak.
A B C.
Evet, A B C yazacak. Sonra park var. Parkta oynayacak.
Masal.
Okul bahçesinde. Sonra masal anlatacak, masal okuyacak Asya, kitap. Tamam mı? Masal kitabı okuyacak.
Çektiğe git.
Peki, görüşürüz. Efendim Asya. Yarın yirmi Eylül. Asya önce kahvaltı yapacak. Sonra Babişko ve Asya gri arabaya binecek. Sonra Vala Gedik
Betül abla, sekiz Ağustos iki bin yirmi bir. Müge abla sekiz.
Evet.
A. Asya.
Onuma dedi. Ak şimdi fark etti. Gittin yağı bana.
Barbie'nin yeni rüya evi. İçeri gel. Hadi yemek yapalım. Pijama partisi yap.
Bitmiş.